Maliyet artışlarından dolayı mezar taşları son bir yılda iki kat pahalandı. Mermer ustalarına göre bazı müşteriler artan maliyet nedeniyle ölmeden mezar taşına hazırlatıp tarih kısmını boş bıraktırıyor. Son dönemde mezar taşı fiyatlarındaki artış dikkat çekti. Mermer ustaları geçtiğimiz yıla göre %100 artışla 250 TL'den 500 TL'ye çıkan mezar taşı fiyatlarının maliyet kaynaklı olduğunu söyledi. Bu dönemde bir mezar takım fiyatı 7.000 ile 80.000 TL arasında değişiklik gösteriyor. Bu dönemde bazı müşterilerden ilginç talepler de geliyor. Mermer ustalarına göre bazı müşteriler mezar taşını hayattayken yaptırıp ölüm tarihi kısmını boş bıraktırıyor. Ölümünden sonra tarih eklenip gelecek dönemdeki muhtemel maliyet artışında etkilenmiyor.